Fear the power of my crest and the magic.
AD kasma vakti geldi arkadaşlar. Hazır mısınız? AD build'i gösteriyorum şimdi size. Gizli, çok gizli AD build'i göstereceğim. Takımda iki tane AP'miz var zaten. O yüzden gerek yok gibi. Şu lazım. Şu. Ondan sonra bu lazım. Bir de Sterak artı Vahşidra veya Ölümün Dansı falan filan o tarz şeyler lazım bakalım.
They will bleed for the crown. I can't wait.
<laughs> Okey. Sıkıntı yok. Bu adamı keseriz. Hayır. Oh shit. Oo. Çıkalım mı ya buradan? Yeterli. Yavaş yavaş inşa ediyoruz. Baya güzel. Benim lifesteal'ım da şu an çok fazla bu arada. Bak şimdi. Bak canıma bakın. 900. Bak pot bitsin mi? 930. Yani bayağı bir artıyor.
Okay.
O zaman bu YouTube'a gitti. Vallahi gidebilir çünkü late game'de kasetini biliyorsunuz. Ama bilmiyorum, bence alırız her türlü ya. Samira'mız falan da var. Samira bu aralar çok popülerleşmeye başladı zaten. Yani zaten popülerdi de son zamanlarda daha çok alınmaya başlandı. Kesemez ya Kassadin onları. Herhalde. Kestim yoksa? <laughs> Aman hocam dikkat. Helal. Ama nasıl öldün? Aa, kuleden hit mi? Gitmedin. Neyse olur öyle. Tamam, şimdiki hedef Kraken ama onun öncesinde armor botu bitirmem gerekiyor. Aman hocam ölme. Oy.
Mid kulesini açmamız çok daha worth bu arada arkadaşlar. Oğlum nereye götürdün adamı? Ananı.
Bırak baba, ne yapıyorsun ya?
Senin kaşınıyor ya. Al işte. Oğlum hasara bak. <laughs> Çok vuruyorum lan. Öyle böyle değil. Ben bunları keserim bu arada. Keserim dedim. Ben bayağı vuruyorum oğlum şu an. Şu itemi aldım ya, bayağı fark ettirdi şu anda. Peki tekrardan meta olur mu sizce bu Kraken build'i? Her oyun alınmayabilir belki ama hala alınabilitesi var bence. Bayağı güçlü gibi duruyor. Yani benim gözlemimde. Bence alınabilitesi var ya. Çünkü böyle çok AP olacağınız zaman mesela iki tane AP'miz var zaten. Ben de AP kasarsam karşı takım MR kasacak. Aa, GG. FF attılar adamlar dümdüz. Neyse, muhtemelen YouTube'a gitmiştir. Kısa bir video oldu ama sağlam mentali Sylas'ı ezersin sen. Yok abi, çar ezilmiyor ya. Ne denesem olmuyor yani. Şimdi Doran Kalkan'a mı başlayayım yoksa Yüzük Karamür falan başlayayım, onu da bilmiyorum ya. Galiba kalkan başlayacağım. Yayın başından beri 3 tane maç attım. 2 maçta da Sylas geldi. Bu 3. maç. Sinir oluyorum yani artık şampiyona. AD kasınca eziyorsun. Bunu da deneyelim, olmazsa yapacak bir şey yok. Bak Q başladığı zaman çok rahat oluyorum laning'de. Çünkü üstüme atlamıyor. Bu adam bence yanlış başlamış. E başlasa bilmiyorum daha farklı olurdu bence. Minyonlara yaklaştırmazdı. Tamam, kötü takas değil. Benim Doran kalkanım var. Adamın da musibeti var. Lan her şeye rağmen gidip o adam da kaldı ya bir de. Lan büyük minyon. Allah seni kahretsin.
E attım Yasuo'ya geldi. Oyun boyundan beri mi dedim? Oyun başından beri, her neyse ne fark ediyor? <laughs> Çok fark eder eğer başı ile boyu aynıysa minnacık oluyor.
Beyin bedava.
Hocam bu oynayış ne ama ya. S**eyim. Gidip zorla ölüyorsun yani adama. Nice. Abi ya. Uf. Uf ya. Annene hoplayayım senin ben öyle ya. Al hocam bütün shutdown'ları al kanka. Bütün. Hepsini al. Gel al. Kendi kafama göre oynayacağım ben. Neden elektrik var? Deniyorum. Yenilmezde kesemiyorum Sylas'ı. Electrocute'la deneyim dedim. Yine kesemedim. Rage geçirmem az kaldı. <laughs> Kazanırız bence de bu oyunu ya. Şu Aphelios'taki shutdown'u bir alabilsek. Ha, free kill. Ama Ezreal 3 eşya olsa güzel dürter uzun savaşlarda. Ya şu anda güzel vuruyor, fena vurmuyor da yetmiyor işte.
Lan yine bir kili bile çıkmadım oradan ya. Kalkan iyi gitti. Aha öldü lan adam. Vallahi öldü. Xerath kesti bu arada. Xerath'la Ezreal kesti. Abi hiçbiri mi ölmedi? Hiçbiri. Sylas. Aha. GG. Galiba biter ya. Bitti bitti. Ama iğrenç bir oyundu. Yine iğrenç bir oyundu. Köpek gibi zorlandık yani. 421. Kötü vurmamışız bu arada yine. Yine kötü vurmamışız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Bay bay.
Brick by brick, I built these walls. Now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down.